Evet, Ali Can'ı da yakaladık. Kaptan, servis şoförü, ulaşım şoförü. Oo, bizim usta da burada.
Tamam, hepsi burada.
Sağlıkçı burada. Ahmet Bey burada. Evet, şöyle usul usul gezelim. Evet, şu anda Kur'an-ı Kerim okunuyor. Oo. Maşallah, maşallah. Yahya Bey de burada. Oo, Ramazan Bey. Evveli gün biraderin ne söyleyeceksin dedim. Hiçbir şey diyemedi. Dedi, YouTube attı. Sen de öyle mi?
Yapacak bir şey yok. Bak, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Evet, aile iftarlar. Evet. Köyün yerlerinden Ramazan Bey. Misafirler de var herhalde.
Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Etili'ye devam mı?
Devam Hüseyin.
Evet, köyünüzde biz de bu ikinci gelişim. Yani ikinci gelişimde iftara ikinci gelişim. Yoksa çok gelişim var.
Bizim köyde iftar oldu mu gelinir ya.
Evet.
Atlama Yani.
Gelinir değil mi?
Atlama.
Sabriye dedim ne konuşacaksın dedim. Aa dedi. Sen de bir şey söyleyecek misin?
Bizim köye hayırlı geleceğim Hüseyin abi. Gökhan Bey geliyor, Çiğne Çiğne valla.
He. Kim o? Kim o? Ha, Gökhan'la olan, evet. Evet, güzel bir ortam var bu akşam. Şöyle bir dolaşalım. Camide Kur'an-ı Kerim okunuyor. Evet. Sen miydi geçen pilavla çektim? Seni mi çekti geçen pilav? Ha, nasıl oluyor? Vallahi gene denk geldin ama serboş. Neyse inşallah donuk gelir. Buymuş bak. Hatırladım ben de. Evet. Bilal Bey de geldi. Koyu Bilal de geldi. Pilavları, yemekleri getirdi. Evet Bilal Bey hoş geldiniz. Yemekleri getirdiniz akşam ha. Sıcak sıcak yedireceksiniz bize ha. Bir şeyler söyleyecek misin?
Ne söyleyeyim abi? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya söylersin, ben ne bileyim. Kaptanım pilavları getirdim, görevimi falan dersin ama. Evet. Şu anda şeydeyiz. Video yayındayız. Evet, yavaş yavaş hazırlıklar başladı. Oo, ekip burada. Misafirler burada. Hepsi misafir mi, Yuvalar'dan mı? Misafir mi? Benim ikinci gelişim, birinci yoklamıştım.
Tabii biz Çomaklı'dan geldik.
Çomak'tan mı geldiniz? İnşallah iyi olacak, hava da müsaade edecek. Evet. Biraz sonra tekrar devam ederiz.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا
Evet. Değerli muhtarım, tam zamanı. Bir şeyler söyleyecek misin kameraya? Hazırlanınız. Bir o, bir, ben ikincide yakaladım. Şimdi üçüncüdeyiz.
Allah razı olsun. Bütün arkadaşlarımızdan, gelenden gidenden hepinizden Allah razı olsun.
Evet, teşekkür ediyorum. Yüksel Muhtarı, eski Muhtarlar Derneği Başkanı da yanında. İyi olacak. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Hayırlı olsun.